Merhaba arkadaşlar, ben Baran sizlerle duyuru videosuna karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi 9 abone olduk ve 10 abone premium çekiş, 10 abone de premium çekişi arkadaşlar. Ve bu videonun altına premium'a katılıyorum ve Skype veya Facebook adresini yazacaksınız arkadaşlar. Skype'ınız yoksa Facebook'unuz olur. Facebook'un Baran Oraklı zaten kanallarda var bütün bilgiler. Mesela arkadaşlar dur, hakkında derseniz Skype Baran işte 1930 30 1907 32, Facebook'ta Baran Oraklı arkadaşlar. İkisinden birine bana arkadaşlık isterin. Görüntülü konuşmadan da olabilir. Her türlü yollarım VIP eksiği arkadaşlar. VIP Diamond baltadan artı oluyor. Biz bir altın yapacağız arkadaşlar. Yoruma Skype adresinizi veya Facebook adresinizi yazın ve abone olun. İlk önce abone olacaksınız, sonra like atacaksınız, sonra yoruma onları yazacaksınız arkadaşlar. Ben random org'den çekiliş yapacağım ve premium eksiği bir arkadaşımıza vereceğim. Onu bir iki gün süre vereyim veya bir gün veya 24 saat, 24 saat bir gün zaten. Böyle yarım gün falan veririm arkadaşlar. Katılan katılsın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.